Erdi aynı gruptakiler birbirini çekebiliyor mu?
Çekebiliyor abi.
OSB. Kim geliyor kura çekmeye?
Osman Bey telefonu boş. İsmail abi alalım isterseniz. Ya da bekleyelim mi?
O ben çekeceğim dedi. Bunlar uğursuz diyordu.
Tamam, bir çağıralım diye.
Çok iştahlı.
Hocam bu arada beklerken hakemlerle alakalı da çok fazla geri bildirim geliyor. Diğer gruptaki takımlardan da geldi. Bizim internet Beyçelik'ten, Salih Hanım'dan. Ya arkadaşları, futbolcu arkadaşları hiç konuşturmadıkları yönünde.
O zaman
Ya
Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim? Pardon pardon. Şimdi diyelim ki ikisi maç yaptı. Onlarda yapılan kartlar sayılacak mı kırmızı kartlar?
Hayır, bunlar sıfırlanmış.
Bir saniye. O zaman sıfırlandığında adam maç oynarken ben nasılsa sıfırlanıyor deyip bam güm giremez mi kırmızı kart geldiğinde? O zaman nasıl yapacağız?
Hayır ya, onun geçerlidir abi.
Ama şu kura çekimi bitirelim, konuşuruz.
Yo yo ama bu mantıklı şimdi maç
Abi kurayı bir
Kırmızı kart
yapacaklar diyelim.
çekelim ya lütfen, saat 6'ya geliyor.
varsa da geçerli sayılması lazım. Ne olursa olsun.
Abi kurayı çekelim mi ya?
Tamam Osman Bey çekelim kurayı.
Evet.
Hadi kurayı çekelim abi.
Kurayı çekelim. Böyle gelelim isterseniz Osman Bey.
Kura çekiminden şey mi olur ya? Bu nasıl mantık?
Aynen.
Abi diyorum ya, kırmızı kart, sarı kart ne varsa geçerli olur.
Teşekkür ederim.
Geçerli olacak.
Ne olursa olsun.
İşte o zaman bu kura çekiminin önemi yok. Sonra itiraz edecekler
Kırmızı kart
Bunu yazıyor mu?
o zaman.
hani ne olacak olsa buna da şey hakaret olacak.
5. 5 numarayı.
Evet, 5 numara.
Adil olacak.
Benim onun için değil, spor sağlığı için. Sıfırlan adam çıkıp bam güm girecek sandım.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Aynen.
Maçı yarıda bitirir öyle bir. Tabii canım, öyle bir şey olmaz abi.
Öyle şey mi olur ya? Saçma bir şey mi olur ya?
Rolmek.
Kamerayı da gösterelim. Rolmek 2 numara.
Canlı yayın var mı şu an Erdi?
Ha şunu da söyleyeyim, onu söylemeyi unuttum. Burada telefonların bile aramalar zor çektiği için internetimiz çekmiyor. Kaydı alıyoruz.
Ha tamam.
Kayıttan yükleyeceğiz. Geçen kura çekiminde de hep dondu.
Odelo.
O yüzden böyle bir uygulama şu.
Odelo'dan kimse var mı? Yok mu Odelo? 6.
Kamerada gösterelim. Odelo 6.
Altın Brole.
Hayırlı olsun. 7.
Altın Brole 7.
7 numara.
Beyçelik.
8.
Beyçelik 8. Altınla Beyçelik geçen maç yapmıştı.
Bir akşam Dün oynamıştık, evet.
Dün oynamıştı.
Rövanş olsun.
Gentim Çelik Form maçının galibi.
Telefon çekebilir.
Lütfen.
Yok yok yok, buyurun.
Sezgin Bey, bence siz çekin.
Siz çekeceksiniz.
Siz karar veriyorsunuz, siz çekin.
Bana mı Beyçelik?
3.
Şöyle kazanırsak
Genkim.
Oya Koç.
Bize zaten kalmadı. Teşekkür ederiz Sezgin abi. Kurayla uğraştırmadın. <laughs> Allah razı olsun. Sağ ol.
Ben
Teşekkür ederim.
3G Cortex.
3G. 3G.
Rekor kaçı?
4 4 4.
Oya Koç 4.
Şey yazdı
Evet, Cortex 1.
Bir fotoğraf var. Şey işte rol mü? Kura çekmeden şey oldu bu arada. Teşekkür ederim.
Olga bizim istemedin.
Gördün değil mi? Bak işte ben sana dedim.
Bunlar zaten şey mi? Aynı gün mü oynandı?
Dün oynandı.
Değil. Hayır, bu çeyrek final maçları aynı gün mü oynandı?
2-2 yaparız. Yani 4 zaten 2 maç bile 3 saatte bitiyor. 60 dakika olduğu için 2-2 yaparız.
Tamam. Gruplar böyle fikstür çekimini Ersin yapacak.
Grup maçlarında olduğu gibi ikişer maç olacak. Günde 2 maç. 2 güne böleceğiz. Birinci gün, ikinci gün diye olur.
Peki kırmızı kart olayına gelelim.
Evet, kırmızı kart.
Bu önemli bir şey.
Ama geçerli olur ya.
Şöyle bir kural var. Şöyle bir kuralımız var. Grup maçlarında oynanan maçlarda alınan cezalar, ceza varsa ceza devrolur. Ama sarı kart devrolmaz.
Ama ekstra bir durum var ve sporcu sağlığı için söylüyorum. Ben kendi şahsıma söyleyeyim. Ben oynuyorum, çıktım maça. Bir dahaki maçta kırmızı yemiyorum. <clears throat> 1-0 öndeyim. Ben o adama yapıştırırım. Misal veriyorum bak. Ne yapacağız?
Seçkin Bey.
Seçkin Bey.
Evet, alacak.
Ha pardon. Üst tura ceza alacak mı?
Geçerli geçerli dedi.
Ha geçerli dedim pardon.
Sarı kartlar sıfır.
Ben yanlış anladım.
Cezalar devroluyor, geçerli ceza almışsa.
Ha, tamam.
3 maç aldı, ikisini çekti, bir tanesi buraya yansır.
Şimdi
Yansıyacak yani.
Bizim maçta da ceza
Altın böyle
Ama sarı kartlar var, sarı kartlar sıfırlanıyor.
Şunu da belirtelim.
Girer sonra kavga gürültü olur.
3 sarı kartlar sınırlı demiştik ya.
Sonra öyle var.
Evet.
Son grup maçında 3 sarı kartı gören bir oyuncu ceza alıyor ya. 3 sarı kart bir maç ceza ya.
Ne oldu?
Son grup maçında gördüyse elemelere yansıyor mu?
Ceza almış.
Yansıyor. Ceza almış oluyor ya.
Ceza oluyor yani.
Aldı, ceza devroluyor abi.
O zaman tamam, ceza devrolur.
Ceza devrolmuş.
Problem yok.
Ceza devroluyor.
Hocam bir dakika çekelim.
Sarı kart ceza olmuş oluyor.
Yok canım.
Kabul yani birbirine göre
Tamamdır. Var mı başka bir şey?
Haftaya mı olacak maçlar nasıl olacak?
Haftaya olacak.
Ama öncesinde maç olacak. Neyse ondan
Salı ya da pazartesi günü bu
pazartesi yapma onu. Pazartesi olmasa salı yap. Salı yap yani. En erken salı yap.
tamam, salı günü olursa Çelik Form Genki maçının galibi Cuma günü oynar.
Belki bir istisna cumartesi de yapılabilir. Bir sonraki.
Cumartesi de olabilir. Problem yok. Yani sahayı açarız dedi Osman Bey zaten. Sıkıntı yok. Cumartesi günü de yapılabilir.
Normalde siz finali ne zaman planlıyorsunuz?
Finali 15 veya 16 Kasım'da planlanıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Genelde cuma.